Arkadaşlar Çınar anneannesine geldi. Çınar'ın anneannesi Çınar'a beş tane, bakayım, pardon altı tane araba almış. Çınar'ın bir sürü arabaları varmış arkadaşlar. Bakın altı tane arabası varmış kocaman. Çınar hadi kutusuna diz onları bakalım, dizebilecek misin? Bakın bir tane de kocaman bir jandarma arabası almış anneannesi.
Hmm.
Çınar'ın arabaları varmış.
Arabaya binmiş.
Altı tane. Altı tane arabası varmış Çınar'ın. Çınar onları kutusuna dizebilecek mi acaba? Çınar'ın orada bakın bir sürü oyuncakları var. Hepsi de Çınar'ın. Orada topu var Çınar'ın.
Çok oyuncak Evet.
Evet, Çınar'ın bir sürü arabaları var.
Ya
Bir sürü arkadaşlar. Çınar arabalarını kamyona koyuyormuş.
o, o koymuş Atmayın bir, bir gün. Bir günü kaçırma yani.
Çınar arabalarını kamyona koyuyormuş arkadaşlar. <laughs>
Bu kuvveti yapıyorlar bunlar bunlar.
Çınar <laughs> arabalarını koyuyor. Bakın şimdi düt düt yapacak arabasıyla Çınar, düt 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 düt. Çınar ne kadar güzel oyun oynuyor arkadaşlar.
Ama arabası tekerleğe kırılmış.
Oo, tekerleği var arabasının. Çınar'ın bir sürü arabası var. Çınar'ın bir tane de jandarma arabası var, mavi hem de kocaman. Oh, kaza yaptı arabaları. Çınar'ın arabaları kaza yaptı. Aa, ne yapacağız şimdi? Eyvah, kaza yaptı. Aa, Çınar'ın arabaları kaza yapmış arkadaşlar. Çınar'ın bir sürü arabası varmış. Hem de altı tane. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir
Tam altı tane arabası var. Çınar'ın altı tane arabası varmış. Ah, birbirine çarpıyor arabaları. Çınar'ın arabaları birbirine çarpıyor. Çınar'ın bir tane de jandarma arabası var.
Bana çıkın.
Ne oldu?
Bana.
Evet, araba oraya geldi. Ah, ah, jandarma arabası. Jandarma arabası. Düt düt. Düt düt. Düt düt. Jandarma arabası. Çınar'ın burada bir sürü bebekleri var. Bunlar Çınar'ın bebeklik oyuncaklarıymış. Bunlarla oynuyordu Çınar. Bunların ilk oyuncakları. Çınar'ın ayısı varmış. Çınar'ın bir tane ayısı varmış. Çınar'ın bir tane de kuklası varmış. Kuklası Çınar kardeş. Ah, Çınar benden aldı. Diyor sen oynama anne, ben oynayacağım. Haklı mı? Haklı. Senin mi o? Senin mi? Senin ayın mı? Ama o benim ayımdı. Evlenmeden önce o benim ayımdı. Senin ayın mı? Bu benim oyuncağımdı. Odamda süstü arkadaşlar. <laughs> Çınar'ın bir sürü oyuncakları varmış. Aa, jandarma arabasında geziyormuş ayısı. <laughs> Çınar'ın ayısı geziyormuş.
Kimlere nereden götürüyor?
Aa, ayısı varmış Çınar'ın ayısı ayısı. Ay ne kadar güzel ayısı varmış Çınar'ın. Bak o ne? O da itfaiye arabası. Ama pili bitmiş. O düt düt diye ses çıkartıyordu. Pili bitmiş. Pili bitmiş. Ama gidiyor mu? Bak bakalım. Sür bakalım gidecek mi?
Oo.
Oo gidiyor. Çınar'ın <laughs> arabası gidiyor. Düt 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 yapıyor. He. Aa! Çınar'ın altı tane arabası varmış arkadaşlar. Kocaman arabaları. Oo! <laughs> Çınar'ın orada bir sürü ayısı var. Bakalım. Çınar'ın burada kaza mı oldu? Ah, ben nasıl kaçırdım? Kaza olmuş. Çınar'ın burada ördeği var. Çınar'ın burada ördeği var. Bu da Çınar'ın bebeklik oyuncağı. Çınar'ın anneannesi örmüştü bu ördeği Çınar'a. Çınar doğmadan önce anneannesi Çınar'a ördek örmüştü. Değil mi Çınar? Ördeğin de geçsin mi? Vak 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 vak. Ördeği de geçsin Çınar'ın, vak vak vak. Çınar'ın bir ördeği varmış. Vik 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 vik. Vik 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 vik. Çınar kardeş, Çınar kardeş. Çınar kardeş. Çınar'ın ördeği varmış. Aslında arkadaşlar Çınar'ın anneannesi Çınar'a bir de pepe ördü. Böyle bakın.
Orayı nereye
Çınar'ın pepesi varmış. Çınar kardeş, Çınar kardeş nasılsın? Seninle oynayabilir Miyiz? Seni öpebilir miyim? Çınar'ın pepesi var. Çınar abi, Çınar abi, nasılsın? İyi misin? Çınar abi, Çınar'ın pepesi varmış, Çınar'ın pepesi varmış. Çınar kardeş. Ah, Çınar kızdı. Çınar kızdı. Sen Pepe'yi sevmiyor musun? Aa, Çınar Pepe'yi sevmiyormuş. Bakalım Çınar'ın arabaları kaza yapacak mı tekrardan?
Vay be.
Çınar! <laughs> Arabalarına bakayım mı Çınar? Bak, bakmayayım mı? Bakmayayım mı arabalarına? Aa, bakmayayım tamam. Tamam ben bakmayayım. Sen oyna arabalarınla. Ben bakmam senin arabalarına. Değil mi Çınar kardeş? Hadi sür bakayım kamyonunu sür. Nasıl gidecek mi kamyonun? Çınar'ın altı tane arabası var arkadaşlar. Altı araba kamyona sığacak mı bakalım? Hadi. Hadi koy bakalım arabalarını kamyona sığacak mı? Hadi anneciğim. Hadi hepsini koy. Koy görelim bakalım sığacak mı? Gidecek mi araba o şekilde? Ağır olacak mı?
Araba yapıyorlar.
Evet. <laughs> Çınar'ın arabaları var. Çınar'ın bir sürü arabası var. Çınar'ın bir sürü arabası var. Çınar kardeş. Çınar kardeş. Aa, aa. Çınar anneanneye geldi. Çınar'ın bir sürü arabası var. Çınar'ın tam altı tane arabası var. Çınar şeyi, jandarma arabanı bana doğru sür bakalım hadi. Hadi bakalım. Görelim nasıl sürüyorsun, sürebiliyor musun? Hadi anneciğim. Aa, sürmeyecek misin? Sürmeyecek misin arabanı? Aa, bırakalım mı?
Süslemiş.
Aa, ne olacak oraya? Aa, bagajı mı arabanın orası? Ne? Neresi? Bakalım. Bakalım arabanın neresiymiş orası? Düt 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 düt.
Banana.
Jandarma yazıyor orada, evet. Sen daha okumayı bilmiyorsun. Nereden biliyorsun orada jandarma? He. Evet. Bugün hava çok güzeldi. Biz bugün dışarı çıktık. Gezmeye gittik, değil mi Çınar? Sonra anneanneye geldik. Aa! Düştü bir tanesi. Düştü bir tanesi. Ne yapabiliriz eyvah. Kaldırdık yerine koyduk. Kaldırdık yerine koyduk. Bunlar Çınar'ın ilk oyuncaklarıydı. Çınar bu oyuncaklarla hep oynuyordu bebekken. Değil mi Çınar? Bak bakalım orada hangi oyuncaklar varmış. Ne?
Neler varmış?
Bak
Para mı o? Kim verdi sana parayı?
Anneanne nerede?
Anneanne mi verdi parayı? Koy cebine bakalım paranı. Yeni oyuncaklar alırsın paranla. Katla, katla paranı. Katla paranı. Aferin. Koy cebine. Biz paralarımıza ne alacağız Çınar? Ne alalım parayla? Çınar. Ah, cebinden çıktı mı paran? Ay, demir paran da mı varmış senin? Tamam. Kağıt para daha büyük çünkü, değil mi Çınar? Evet. Paranla ne alacaksın Çınar?
Araba nerede?
Araba mı alacaksın? Ay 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 ay. Çınar'ın bir sürü oyuncakları var. Sonra Çınar gidiyor orada. Orada bir sürü süsleri var anneannesinin. O süsleri her geldiğinde çıkartıyor. Burada oyun oynuyor. Sonra giderken yerine koyuyoruz onları, değil mi Çınar? Koyuyoruz tabii. Hepsiyle oyun oynuyor. Böyle anneannesinin evini dağıtıyor. Ama giderken topluyoruz, değil mi anneciğim? Baktım oğlum.
Şekercik.
Ay, tekerleği mi çıkmış? Aa, <laughs> tekerleği de varmış. Bir sürü süsler varmış orada. Çınar hepsini bozuyor. Onları dağıtıyor, sonra tekrar yerine koyuyor arkadaşlar. Gitmiyor mu araba? O bisiklet. Bir tane bisiklet varmış orada. Çınar almış bisikletleri. Çınar'ın bir de büyük anneannesi var. Değil mi Çınar? Çınar'ın anneannesi var. Bir de Çınar'ın büyük anneannesi var. Biz onları ziyarete geldik bugün. Burada Çınar'ın bir sürü oyuncakları var. Bir sürü oyuncakları var. Bir sürü. Bakın arkadaşlar, bir sürü oyuncakları var, bir sürü. Çınar'ın bir sürü oyuncakları var. Ay, Çınar dağıttı hepsini. Çınar'ın bir sürü oyuncak. Aa, aa, aa. Ay, Çınar hepsini dağıttı. Eyvah, eyvah, eyvah. Ne yapacağız arkadaşlar? Çınar bütün oyuncakları dağıtıyor. Böyle ne yapacağız? Ay, oyun oynuyor. Oyun oynuyor Çınar. Dağıtıyor bütün oyuncaklarını. Aa! Aa! <laughs> Dağıttı Çınar. Bütün hepsini dağıttı. Çınar anneannesinin evini dağıtıyor. Yaramazlıklar yapıyormuş. Yapma Çınar. Arkadaşlar Çınar ay, çok yaramazmış. Onları atarsan kırılacağını biliyorsun değil mi anneciğim?
Onları atarsa kırılır çünkü onları atmayacak Çınar. Orada mum, o annesinin eski mumuydu.
Nasıl
<laughs>